Hiç kendinizi geceleri uyanık halde yatarken son yıllarınızı yalnız geçirseydiniz, hayatınızın nasıl olacağını hayal ederken buldunuz mu? Bu, birçok insanın kaçınmaya çalıştığı bir düşüncedir. Genellikle ailenin. Dostlar ve hareketlilik her zaman orada olacak. Ama zaman geçiyor, sevdiklerimiz uzaklaşıyor, dostlarımız ölüyor ve günlük hayat daha sessizleşiyor. Etrafınıza baktığınızda birçok şeyi tek başınıza yaptığınızı fark edebilirsiniz. Çoğu gece tek başına akşam yemeği yemek veya günlerini başka birinin sesini duymadan geçirmek gibi. Yaşlanma düşüncesi tek başına korkutucu olabilir ve bazıları için tam anlamıyla korkutucu olabilir. Ancak yalnız olmak mutsuz olmak anlamına gelmiyor. Sağlam bir zihniyet ve birkaç kararlı alışkanlıkla günlerinizi doyurucu, keyifli ve gerçekten kendinize ait kılabilirsiniz. Bugün yalnız yaşlandığınızı fark ettiğinizde her gün yapabileceğiniz 6 önemli şeyi paylaşmak istiyorum. Sadece vakit geçirmek için yapılan anlamsız işlerden bahsetmiyoruz. Bunlar kasıtlı eylemlerdir. Zihni uyanık, bedeni aktif ve ruhu yüksek tutmaya yardımcı olan. Hatta daha önce hiç düşünmediğiniz yeni arkadaşlıkların ve deneyimlerin kapılarını bile açabilirler. Potansiyel yalnızlığınızı huzurlu bir bağımsızlığa nasıl dönüştürebileceğinizi merak ediyorsanız benimle kalın. Duymak üzere olduğunuz şey, yaşlanmaya ilişkin tüm bakış açınızı değiştirebilir. Etrafınızda kim olursa olsun, anlamlı hissettiren bir hayat yaratmanıza yardımcı oluyoruz. İlk olmazsa olmaz alışkanlık, günlük bir rutin oluşturmaktır. Basit görünebilir ancak birçok yaşlı yetişkin günlerini yapı olmadan yaşar. Ve bu yapı eksikliği sessizce amaç duygusunu aşındırabilir. Belirli bir saatte yataktan çıkmak için bir nedeniniz olmadığında, işiniz yoksa, uyandırılacak çocuk yok, acil randevular yok, kendinizi dünyadan kolayca kopmuş hissedebilirsiniz. Günler birbirine karışıyor, haftalar birbirine karışıyor ve saatleri nasıl dolduracağını bilemeyebilirsin. Düzenli bir saatte kalkmak, yatağınızı toplamak ve keyifli bir kahvaltının tadını çıkarmak gibi temel bir rutin oluşturarak bile sadece kendinizi sabitlemekle kalmaz, aynı zamanda zihninize önünüzdeki günün önemli olduğuna dair bir mesaj gönderir. Rutinin etkisini anlamak için birkaç yıl önce eşini kaybeden 76 yaşındaki emekli mühendis Robert'ı düşünün. Sonraki aylarda kendini sürüklenmiş hissetti. Geç yatıyor, öğün atlıyor, akşamlarının çoğunu televizyon izleyerek geçiriyordu. Yavaş yavaş içinde bir boşluk hissi oluştuğunu fark etti. Gününü daha bilinçli bir şekilde yapılandırmaya karar verdikten sonra sabah kahvaltısından önce kısa yürüyüşler yapmaya başladı.
Öğle yemeğinde bir kitap bölümü okumak ve her öğleden sonra torunlarını arayıp günlerinin nasıl geçtiğini sormak. Bu düzen çok karmaşık bir şey içermiyordu ama ona hayatının sağlıklı bir ritme döndüğü hissini veriyordu. Özellikle dışarıdaki yükümlülükleriniz azaldığında istikrarlı bir çalışma programı harikalar yaratabilir. Günlerinizi yapılandırmayı düşünürken bunu kendi tercihlerinize göre özelleştirebileceğinizi unutmayın. Eğer müzikten hoşlanıyorsanız her sabah esnerken en sevdiğiniz şarkıyı dinleyerek güne başlayabilirsiniz. Doğanın tadını çıkarmak istiyorsanız arka bahçenizde veya balkonunuzda kuş seslerini dinleyerek 10 dakika geçirin. Belki de her zaman saat 15'te bir fincan çay içmeye oturuyorsunuz veya kahvaltıdan hemen sonra bitkileri sulayın. Gün boyunca yapılan bu küçük çapalar yalnızca tutarlılık sağlamakla kalmaz. Ama aynı zamanda sabırsızlıkla bekleyeceğiniz küçük hedefler de verebilir. Özellikle yalnız olduğunuzda bu size çok yardımcı olabilir. Dikkat etmeniz gereken ikinci alışkanlık ise fiziksel olarak aktif kalmaktır. Yaşlanma konusunda yaygın bir yanlış anlaşılma, yaşlanmanın önemli ölçüde yavaşlaması gerektiğidir. Vücudun zamanla değiştiği doğru olsa da fiziksel hareket aslında hareketsizliğin sağlığa çok daha fazla zararı vardır. Hareket etmeye devam ettiğinizde ister yürüyün, ister hafif esneme hareketleri yapın. Bahçede çalışmak veya hafif aerobik egzersiz yapmak kas tonusunu korur, eklem esnekliği ve dolaşımı. Bu faktörler bağımsızlığı korur, market alışverişini taşımak veya arabaya binip inmek gibi günlük işleri çok daha kolay hale getirir. Bu ilke 78 yaşındaki emekli kütüphaneci Eleanor için çok net bir hale geldi. İşten ayrıldıktan sonra oldukça hareketsiz bir hayat yaşayan, kütüphane koridorlarında yürümek veya kitapları ayırmak yerine eğlencelerinin başlıca kaynağı televizyon oldu. İlk başlarda buna pek önem vermedi. Ancak birkaç yıl sonra merdiven çıkarken daha fazla zorlandığını ve işlerini yaparken daha çabuk yorulduğunu fark etti. Bağımsızlığını kaybetmekten endişe eden kadın, haftada 3 kez toplanan yerel bir yürüyüş grubuna katıldı. Görüşmedikleri günlerde evde hafif esneme hareketleri yapmaya başladı. Etkisi dikkat çekiciydi. Dengesi düzeldi, enerjisi arttı ve ruh halinde genel bir iyileşme fark etti. Hareket kabiliyetiniz kısıtlı olsa bile oturarak yapabileceğiniz egzersizler, su aerobiği dersleri veya basit ayakta tekrarlar mevcuttur. Ve bunların evde güvenli bir şekilde yapılabilmesi için oturma Amaç, kan dolaşımını hızlandırmak ve kasları günlük hayata fayda sağlayacak şekilde kullanmaktır. Ayrıca yapılan çalışmalar düzenli egzersizin beyni bilişsel gerilemeye karşı korumaya yardımcı olabileceğini gösteriyor. Bu da günlük yürüyüşlerin sizi fiziksel ve zihinsel olarak formda tutabileceği anlamına geliyor. Şimdi bu bulmacanın bir diğer önemli parçası daha var. Sosyal olarak aktif kalmak. Yaşlandığınızda ve yalnız yaşadığınızda izolasyon kalıplarına düşmek kolaydır. Belki arkadaşlarınız başka şehirlere taşındı veya aile bireyleriniz kendi yoğun iş temposuna daldı. Gerçek ve anlamlı bir sohbet olmadan haftalar geçebilir. Ancak çok sayıda araştırma, yalnızlığın bazı tıbbi rahatsızlıklar kadar sağlığa zararlı olabileceğini gösteriyor. Bu sadece duygusal bir mücadele değil. Kalp rahatsızlıkları, depresyon ve hatta bunama riskinin artmasına yol açabilir. Sosyal etkileşim için tek bir formül yoktur ve mutlaka da yoktur. Bağlantıyı sürdürmek için büyük toplantılara veya partilere ihtiyaç duyuluyor. Küçük ve düzenli etkileşimler ruh halinizi beklediğinizden daha fazla iyileştirebilir. Komşuya kısa bir telefon görüşmesi, eski bir arkadaşla kahve buluşması veya alışverişinizi yapan kişiyle yapacağınız samimi bir sohbet bile harikalar yaratabilir. Teknolojiyle aranız iyiyse sanal buluşmalar veya çevrimiçi hobi grupları bu sosyal boşluğun bir kısmını doldurabilir. Önemli olan bu bağlantı anlarını aktif olarak aramaktır. 80 yaşında dul bir adam olan Frank, karısının ölümünden sonra aylar geçirdi. Asgari düzeyde insan temasıyla kimsenin rahatsız edilmek istemediğine kendini inandırarak. Ama bu zihniyet onun yalnızlığını daha da körüklüyordu. Bir gün aniden kilise günlerinden eski bir tanıdığını aradı. Bu, haftalık toplantılara yol açtı ve kısa süre sonra kendini yerel bir gruba katılırken buldu. Merhum eşiyle birlikte seyahat hikayelerini paylaşmak için bir araya gelen Frank'in paylaşacak daha çok hayatı olduğunu anlaması uzun sürmedi. Sadece uzanmak bile ona insani bağların ne kadar değerli olduğunu hatırlattı. Sosyal temas önemli olduğu kadar zihninizi de meşgul tutmak aynı derecede önemlidir. Bu bizi zihinsel uyarımın günlük bir alışkanlık olduğu fikrine getiriyor. İnsanlar yaşla birlikte zihnin yavaşlamasının doğal olduğunu düşünürler. Ancak beyin bir kas gibidir. Bunu esnetmeye devam ettiğinizde gücünüzü ve çevikliğinizi korursunuz. Belki yabancı bir dil öğreneceksiniz, bir bulmacayı çözeceksiniz veya yeni bir edebi türe dalacaksınız. Veya her zaman ilginizi çeken bir müzik aletiyle uğraşmaya başlayabilirsiniz. Önemli olan öğrenmeye devam etmek ve beyninizi henüz tam olarak kavrayamadığı bir şeyle şaşırtmaya devam etmektir.
74 yaşındaki eski bir öğretmen olan Janet, sürekli kitap okuduğu bir zamanı hatırladı. Ders planlamak ve öğrencileriniz için zihninizi aktif tutmak. Emekli olduktan sonra okuma alışkanlığı azaldı ve kendini saatlerce reality şovlar izlerken buldu. Hafızasında ufak tefek aksaklıklar olduğunu fark etti ve zihninin karıştığını hissetti. Bu duruma razı olmak yerine gençliğinde tutkuyla bağlı olduğu sanat tarihi konusunda çevrimiçi bir ders almaya karar verdi. Çok sevinmişti, hafızası gelişmekle kalmamış, her gün heyecanlanmak için yeni bir sebep de bulmuştu. Diğer öğrencilerle çevrimiçi forumlar aracılığıyla bağlantı kurabildiler ve burada gelecekte ziyaret etmeyi umdukları resimler ve müzeler hakkında tartıştılar. Elbette zihin egzersizlerinin faydaları hafızanın ötesindedir. Zihinsel olarak uyarıcı görevlerle uğraşmak stresi azaltabilir, hatta bir başarı duygusu bile sağlayabilir. Her zorlu bulmacayı çözdüğünüzde, farklı bir dilde yeni bir cümle öğrendiğinizde veya yeni bir tarifte ustalaştığınızda, belirli bir yaşa geldiğinde büyümenin durmadığını kendine hatırlatır. Yalnız yaşayanlar için bir diğer dönüştürücü alışkanlık ise şükran ve tefekküre yer açmaktır. Koşullar değiştiğinde ve hayat yavaşladığında kendinizi kaybettiğiniz her şeye takılıp kalmış halde bulabilirsiniz. Giden insanlar, kaçırılan fırsatlar, artık sahip olmadığınız fiziksel yetenekler. Bu şeyler hakkında üzüntü duymak normaldir ancak yalnızca bunlara odaklanmak. Kayıplar günlük hayatın keyfini kaçırabilir. Şükretmek, havasız bir odada pencere açmaya benzer. Bayat havayı temizler ve perspektif esintisi yaratır. Şükretmek için karmaşık bir ritüele ihtiyacınız yok. Bazı insanlar her sabah şükrettikleri 3 şeyi yazdıkları küçük bir defter taşırlar. Bazıları ise geceleri gözlerini kapatır ve günün olumlu anlarını zihinlerinde canlandırırlar. Bir yabancının yaptığı küçük bir iyilik, serin bir günde güneşin sıcaklığı veya eski fotoğraflara bakarken aklınıza gelen hoş bir anı. Eğer inanç veya maneviyat hayatınızın bir parçasıysa, dua veya meditasyonda rahatlık ve rehberlik bulabilirsiniz. Dikkatinizi neyin iyi olduğuna, neyin hala mümkün olduğuna çeken herhangi bir yaklaşım ve sizi ayakta tutmaya devam eden şey aslında ruh halinizi iyileştirebilir. Emekli itfaiyeci George, karısının vefatından sonra bir yıl boyunca acı dolu bir boşluk hissetti. Yetişkin çocukları farklı eyaletlerde yaşıyordu ve onların günlük varlığını özlüyordu. Onu içten dışa tanıyan birinden, bir danışmanı ona bir şükran günlüğü tutmasını önerdi. George ilk başta şüpheci olsa da yavaş yavaş başladı ve her gün takdir ettiği bir şeyi not aldı.
Sabah güneş ışığının perdelerden içeri sızması ya da torunuyla yaptığı bir telefon görüşmesinin onu nasıl güldürdüğü gibi. Zamanla belirgin ama fark edilir bir değişiklik fark etti. Yalnızlıktan sihirli bir şekilde kurtulmamıştı ama yenilenmiş bir sakinlik ve kabul duygusu hissediyordu. Hayatın nimetlerini düşünmek sessiz bir çaba oldu, bu da onun duygusal iniş çıkışlarını biraz daha kolay atlatmasına yardımcı oldu. Son olarak sizi şaşırtabilecek güçlü bir günlük alışkanlık daha var. Başkalarına yardım etmenin yollarını bulmak. Yalnız yaşadığınızda kendi zorluklarınızın içine kapılmak kolaydır. Ancak zamanınızı, kaynaklarınızı veya bilginizi bir başkasına sunmak hayatınıza yeni bir anlam kazandırabilir. Büyük bir gönüllü kuruluşuna katılmanız veya büyük jestler yapmanız gerekmiyor. Zor bir zamanda onu neşelendirmek için bir arkadaşınızı aramak, bir komşunuzun kedisine bakarak ona yardım etmek kadar basit olabilir. Bir hafta sonu geçirin veya yılların bilgeliğini hayatındaki bir sonraki adımlarını düşünen genç biriyle paylaşın. Önemli olan, yaşınız veya koşullarınız ne olursa olsun sunabileceğiniz değerli bir şeyin hala var olduğunu kabul etmektir. 82 yaşındaki eski hemşire Margaret, çalışmayı bıraktıktan sonra günlerinin durma noktasına geldiğini hissetti. İhtiyaç duyulma hissini ve birinin hayatında anlamlı bir fark yaratma fırsatını özledim. Bir süre düşündükten sonra yerel bir gıda bankasında gönüllü olarak çalışmaya başladı. Başlangıçta haftada sadece birkaç saatimi malzemeleri organize etmeye ve ziyaretçilerle sohbet etmeye ayırıyordum. Kısa sürede bankaya gelenlere bir gülümsemenin veya rahatlatıcı bir varlığın sunulmasının büyük fark yarattığını keşfetti. Gönüllü çalışması diğer gönüllülerle yeni arkadaşlıklar kurmasını sağladı ve ona kalmak için bir sebep verdi. Aktif hale getirdi ve hemşire olarak onlarca yıldır geliştirdiği şefkatli ruhu ortaya çıkarmasına olanak tanıdı. Başkalarına yardım ederek kendi hayatında da yeni bir coşku buldu. Her küçük hizmet hareketi bir bağ duygusu yaratır. Birçok kişinin gözden kaçırdığı bir nokta da şudur. Birine yardım ettiğinizde aynı zamanda kendinizi de cesaretlendirmiş olursunuz. Hareketlilik veya ulaşım bir sorun olsa bile telefon ve internet seçenekler sunar. Yalnız bir arkadaşınızı aramak, çevrimiçi mentorluk programlarına katılın veya genç nesilleri destekleyen sanal tartışma gruplarına katkıda bulunun. Burada önemli olan, eksik olduğunuz şeylere odaklanmaktan hala neler sunabileceğinizi fark etmeye geçmektir. Bakış açınızdaki bu basit değişiklik her güne yaklaşımınızı değiştirebilir. Şimdi bu fikirleri bir araya getirelim ve bunların daha canlı bir hayatı nasıl şekillendirebileceğini inceleyelim. Yaşlanmak tek başına ilk başta hayal ettiğiniz hikaye olmayabilir ama üzücü bir bölüm olmak zorunda değil.
Tutarlı bir günlük rutin oluşturarak her güne monotonluğu kıran bir yön duygusu katabilirsiniz. Fiziksel hareketle sizi aktif ve meşgul tutan sağlığınızı ve bağımsızlığınızı korursunuz. Sosyalleşmek için çaba sarf etmek sizi dış dünyayla bağlantıda tutar. Evinizin huzurunun bir izolasyon hapishanesine dönüşmesini engelliyoruz. Zihninizi sürekli canlı tutmak, öğrenmenin ve büyümenin son kullanma tarihinin olmadığını hatırlatır. Minnettarlık ve tefekkür pratiği yapmak, potansiyel acıyı hayatta güzel kalan şeylere yönelik daha derin bir takdire dönüştürür. Ve belki de en güçlüsü başkalarına yardım etmek size yenilenmiş bir amaç kazandırır. Size